Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün sizlere BRC20 ağındaki bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Son zamanlarda BRC20 ağı kriptoları gerçekten çok ciddi değerlere ulaşabiliyor. Bizlerin amacı şu anda gerçekten bizlere %100 ücretsiz olabilecek yeni airdroplarından faydalanmak. Tabii bunlar ne kadar bizlere kar getirir bunu tam olarak bilemiyoruz ama her seferinde şunu söylüyorum. Arkadaşlar, ücretsiz bir şey aldığınızda sizlere 5 dolar da verse kârdır, 10 dolar verse de kârdır. Amacımız zaten %100 ücretsiz olan projeleri sizlerle paylaşmak. Şimdi airdrop'umuza katılım sağlayacağız. Şansımıza ne çıkarsa inşallah güzel bir kazançla da geri dönme şansımız var. Tabii ki BRC20 ağı da yeni bir ağ olduğu için de, yani yeni kriptoları ürettiğinden belki ilerleyen dönemlerde çok ciddi paralar kazanma şansına sahibiz. Bunların tabii borsa listelenmeleri olduğunda daha fazla kazanç sağlama imkanına sahibiz. Şimdi adım adım videomuzun detayına geçiş yapalım. Videomun açıklamalar kısmına gerekli linkleri vermiş olacağım arkadaşlar. Linke tıkladığınızda sizlere bu airdrop sayfasına aktarmış olacak. Burada yapmamız gerekenler nelerdir? Onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada 60 bin dolarlık bir ödül havuzumuz var ve bizler bu ödül havuzundaki 2500 kişilik kadro içerisinden ödülümüzü alacağız. Buradaki 2500 kişilik ödül havuzundan da minimum 20 dolarlık bir kazanç sağlama imkanı sahibiz. Tabi kripto listelenmediğinden bizler buradaki 20 dolarlık ön satış fiyatındaki 20 dolardan aldığımız zaman bunlar borsa listelenmesine geçtiğinde ise arkadaşlar 10x yapsa 20 dolarımız 200 dolar oluyor. 20x yapsa 20 dolarımız bir anda 400 dolar olma şansı var. Bu tarz airdroplar elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmış oluyorum. Bundan 3 ay önce paylaşmış olduğum Sakai airdrop'u benim videosunu çektiğimde dediğim gibi arkadaşlar 97 centti. 97 centten airdrop'una katılmıştık. Tabii çıkış yaptı bize, o airdrop'tan ben kazanç sağladım. Nasıl oldu? Aynı bu şekilde Glim'i vardı. Katıldık arkadaşlar. O Glim'den bana 50 dolarlık kripto verildi. Hangi fiyattan verildi? 97 centten. Ama kripto bir anda 8,5 dolara kadar çıktı. Yani son 3 ay içerisinde 8,5 dolarları gördü. Amacımız zaten burada bu. Eğer borsa listelenmesini beklersek belki bu 8,5, 18,5, 20 dolar olma şansı var. Yani amacımız burada bizler ücretsiz her projeye katılıp şansımıza birinden biri çıktığında gerçekten ilerleyen dönemlerde bizlere ciddi paralar kazandırma şansı var. Ve burada yapmamız gereken belli başlı sosyal medya görevleri var. Bizler bu sosyal medya görevlerini eksiksiz yapacağız arkadaşlar. Airdrop tarihi bitip kazananlar listesi açıklandı. Eğer kazananlar listesinde de varsa da arkadaşlar yapmamız gereken tek şey buradaki hesaplardan hiçbir şekilde çıkmamak. Ödül bize yansıyana kadar. Yani Telegram kanalından çıkmayacağız. Twitter'ları takibini devam ettireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi mesela Şunu söyleyeyim. Sakai airdrop'undan katılmıştık ve Sakai bir anda Telegram duyuru kanalından incelediğim için söylüyorum. Takip ettiğim için 8,5 dolarları o şekilde görmüş oldum. Kendi Telegram gruplarında da bunların dediğim gibi kazananlar listesi açıklandığı için yani takip etmenizde fayda var. Hemen çıkmayın arkadaşlar. Ödül yansır. Yansıttıktan sonra ister çıkın ister çıkmayın. Tabii bu sizin kendi şahsi fikriniz. Amacımız buradaki dediğim gibi görevleri eksiksiz yapmak. Burada bizlerden bir görev istiyor arkadaşlar. Bitcoin adresimizi istiyor. Buradaki Bitcoin adresimizi kesinlikle ve kesinlikle borsalardan almayacağız arkadaşlar. Buna dikkat edin. Trust Wallet, SafePal'deki Bitcoin adresimizi vermemiz gerekiyor. Demek istediğim bu. Bu BRC20 ağı olduğu için Bitcoin adresinizi istediği için direkt Trust Wallet ve SafePal'deki Bitcoin adresinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Demek istediklerim şimdilik bu kadardı. Airdrop'umuzun detayları bu şekilde arkadaşlar. Yapmamız gerekenler dediğim gibi eğer referans bölümüne bakmak isterseniz de dediğim gibi elinizden geldiği kadar Facebook'taki airdrop gruplarına günübirlik paylaşımda bulunun arkadaşlar. Çok ciddi derecede airdrop grupları var. Onlardan mutlaka ve mutlaka paylaşın. 3-5 referans ne gelirse kar kardır arkadaşlar. Demek istediğim budur. Şimdi videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olur. Güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bol kazançlar.